Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yengeç burçları, 22-28 Eylül haftasına girerken gökyüzü sizlere derinleşme, duygusal denge ve içsel huzur arayışıyla dolu güçlü bir enerji sunuyor. Sizler zodyağın en koruyucu, en sezgisel ve en duygusal burçlarından birisiniz. Bu hafta, kalbinizin derinliklerinde taşıdığınız hisler çok daha belirgin hale gelecek. Hayatın yoğun temposu içinde kendinize ait güvenli bir alan yaratma, huzurunuzu koruma ve sevdiklerinizle daha güçlü bağlar kurma ihtiyacınız artacak. Hafta boyunca özellikle aile, yuva, aidiyet ve yakın ilişkiler konuları gündeminizde öne çıkabilir. İçsel olarak köklerinizi daha çok sorgulayabilir. Ben nereden geliyorum, hangi değerlerle ilerliyorum ve gelecekte nasıl bir düzen kurmak istiyorum gibi sorular üzerinde düşünebilirsiniz. Yengeç burçlarının doğasında olan şefkat, bağlılık ve sadakat bu dönemde hem özel ilişkilerinize hem de iş hayatınıza yansıyabilir. Gökyüzü, bu hafta sizlere duygularınızı daha bilinçli bir şekilde ifade etmeniz için destek sunuyor. Kimi zaman kırılganlıklarınız ön plana çıkabilir. Ancak bu süreç aslında sizlere kendinizi ve karşınızdaki insanları daha iyi anlama fırsatı verecek. Hem kendinize hem de çevrenize karşı daha anlayışlı olabilir. İçsel gücünüzü şefkatle birleştirerek yaşamınıza yeni bir denge kazandırabilirsiniz. Sevgili yengeçler, 22-28 Eylül haftası sizin için adeta duygusal bağları güçlendirme ve içsel huzuru yeniden kurma haftası olacak. Hem kendinizi hem de sevdiklerinizi daha çok önemseyeceğiniz, geçmişle ilgili konuları şefkatle iyileştireceğiniz bir dönemdesiniz. Sizler için bu hafta, kalbinizin rehberliğiyle ilerleyerek yaşamınızda hem güven hem de huzur dolu bir temel atma zamanı. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. 22-28 Eylül haftalık burç yorumları Yengeç Burcu. Sevgili Yengeç burçları, 22-28 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sizler su elementinin en güçlü temsilcilerinden birisiniz. Derin duygularınız, sezgileriniz, koruyucu yanınız ve aidiyet duygunuzla yaşamı anlamlandırıyorsunuz. Bu hafta gökyüzü sizlere hem ruhsal anlamda hem de maddi dünyada önemli fırsatlar ve sınavlar sunacak. Adeta hayat sizden daha güçlü, daha kararlı ve daha dengeli olmanızı talep ediyor. Yengeç burçları için bu hafta duygusal dalgalanmalarla birlikte kararlılık testleri öne çıkacak.
Aileniz, iş hayatınız, ikili ilişkileriniz ve kendi iç dünyanız arasında dengeyi kurmaya çalışırken zaman zaman kararsız kalabilirsiniz. Ancak gökyüzünün bu süreçte size sunduğu destek, sezgilerinizi ve kalbinizin sesini daha güçlü bir şekilde dinleyebilmeniz olacak. Bu hafta özellikle iş ve kariyer alanında önemli gelişmeler yaşamanız mümkün. Günlük yaşamınızda köklü düzenlemeler yapabilir, sağlık konusunda daha bilinçli adımlar atabilir ve aşk hayatınızda ilişkilerinizi derinleştirebilirsiniz. Şimdi gelin 22-28 Eylül haftasında Yengeç Burcu'nun yaşamını, iş ve kariyer, hayat ve yaşam, sağlık ve aşk ve ilişkiler başlıkları altında ayrıntılı şekilde değerlendirelim. İş ve kariyer. Bu hafta iş hayatınızda yoğun bir tempo sizleri bekliyor sevgili yengeçler. Özellikle haftanın ilk günlerinde projeleriniz, toplantılarınız veya iş arkadaşlarınızla yapacağınız görüşmeler ön plana çıkacak. Gökyüzü, iş ortamında sabırlı ve stratejik davranmanız gerektiğini vurguluyor. Yöneticilerinizden alacağınız geri bildirimler sizin için belirleyici olacak. İlk etapta eleştiri gibi görünen durumlar aslında sizin gelişiminiz için bir fırsat niteliğinde olacak. Bu nedenle savunmaya geçmek yerine eleştirileri yapıcı bir şekilde değerlendirmek size kazandıracak. Kendi işini yapan yengeçler için bu hafta finansal alanda yeni girişimler, müşteri ilişkileri veya ortaklık fırsatları ön planda olabilir. Ancak burada aceleci davranmamanız, detayları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yatırımlar konusunda özellikle haftanın ortasından itibaren daha somut adımlar atabilirsiniz. Kariyerinizde daha fazla sorumluluk üstlenmeniz gerekebilir. Bu durum sizi yoracak gibi görünse de aslında uzun vadede otorite figürleri tarafından fark edilmenizi sağlayacak. Yengeç burcu olarak güven duygusu sizin için çok önemlidir. İş hayatında da güvenilirliğiniz bu hafta sizin en büyük sermayeniz olacak. Hayat ve yaşam. Günlük yaşamınızda bu hafta köklü değişiklikler yapma ihtiyacı duyabilirsiniz. Özellikle ev, aile ve yaşam düzeniniz ön plana çıkıyor. Evinizi güzelleştirmek, dekorasyon değişikliği yapmak, bir taşınma kararı almak veya aile bireylerinizle ilişkilerinizi yeniden düzenlemek için oldukça uygun bir haftadasınız. Sevgili yengeçler, sizler için aile bağları çok önemlidir. Bu hafta aile büyüklerinizle vakit geçirmek, onlardan destek almak veya onlara yardımcı olmak sizin için huzur verici olabilir. Aynı zamanda geçmişle ilgili konuların da gündeme gelmesi olasıdır. Özellikle çocukluk anılarınız, aile içi eski meseleler ya da uzun süredir konuşulmayan konular yeniden açılabilir. Bu süreç bir yüzleşme gibi görünse de aslında şifa sürecini başlatacak.
Sosyal yaşamınızda ise dostlarınızla keyifli vakit geçirebilir, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Arkadaş çevrenizden gelecek bir haber veya davet, hayatınıza yeni bir yön katabilir. Bu hafta ayrıca kişisel gelişiminize odaklanmak için harika bir dönem. Sanat, yazı, meditasyon veya spiritüel çalışmalar size iyi gelecek. Çünkü içsel olarak huzuru bulduğunuzda, dış dünyada da daha güçlü olabiliyorsunuz. Sağlık. Sevgili yengeç burçları, bu hafta sağlığınızda özellikle duygusal iniş çıkışların fiziksel bedeninize yansıması dikkat çekiyor. Stres, kaygı ve yorgunluk bağışıklık sisteminizi etkileyebilir. Bu nedenle dinlenmeye, uyku düzeninize ve beslenmenize daha fazla dikkat etmelisiniz. Mide ve sindirim sisteminiz hassas olabilir. Özellikle hızlı yemek yemek, düzensiz beslenmek ya da fazla kahve tüketmek bu hafta size rahatsızlık verebilir. Daha çok doğal beslenmeye yönelmek, su tüketimini artırmak ve sebze, meyve ağırlıklı bir diyet uygulamak size çok iyi gelecek. Ayrıca omuz ve boyun bölgelerinizde gerginlik hissedebilirsiniz. Bu nedenle yoga, esneme hareketleri veya hafif egzersizlerle bedeninizi rahatlatabilirsiniz. Düzenli yürüyüşler hem zihninizi hem bedeninizi dengeleyecek. Aşk ve ilişkiler. Sevgili yengeçler, aşk hayatınızda bu hafta duygusal derinlik ve bağlılık ön plana çıkıyor. Partnerinizle aranızda daha fazla samimiyet, anlayış ve şefkat enerjisi hakim olacak. İlişkinizde konuşulmamış duygular gündeme gelebilir. Bu süreç, birbirinizi daha iyi anlamanıza ve ilişkinizi güçlendirmenize yardımcı olacak. Haftanın ortasında romantik bir sürpriz ya da partnerinizden gelecek destek sizi çok mutlu edebilir. İlişkinizde güven duygusunu artırmak için güzel bir hafta olacak. Eğer uzun süredir sorunlu bir ilişkiniz varsa, bu hafta karar verme süreci başlayabilir. Devam etmek mi yoksa ayrılmak mı istediğinize dair netlik kazanabilirsiniz. Bekar yengeçler için ise bu hafta sosyal çevrenizden, iş ortamınızdan veya yakın çevrenizden bir tanışma gündeme gelebilir. Bu tanışma, ilk etapta sıradan gibi görünse de zamanla kalbinizi ısıtabilir. Ancak hemen bağlanmak yerine karşınızdaki kişiyi tanımak için zaman tanımanız çok önemli olacak. Sevgili yengeç burçları, 22-28 Eylül haftası sizler için hem içsel dönüşüm hem de dış dünyada denge kurma haftası olacak. İş hayatınızda daha fazla sorumluluk alarak öne çıkacaksınız. Günlük yaşamınızda köklü düzenlemeler yapabileceksiniz. Sağlığınızda ise dengeyi bulmak için daha bilinçli adımlar atacaksınız. Aşk hayatınızda ise duygusal bağlarınız güçlenecek ve kalbiniz yeniden huzur bulacak.
Unutmayın sevgili yengeçler, sizler sezgileri en güçlü burçlardan birisiniz. Bu hafta kalbinizin sesini dinlediğinizde doğru yolu bulmakta hiç zorlanmayacaksınız. Gökyüzü size diyor ki, kendine güven, duygularını kucakla ve hayatın sana sunduğu yenilikleri cesurca kabul et. Sevgi dolu, huzurlu ve başarılarla dolu bir hafta dilerim.